Selam millet, yeni bir eğitim videosu ile karşınızdayım. Bugün sizlere signature'ın yani imzanın nasıl yapılacağından bahsedeceğim ee, ve nasıl yapılacağını göstereceğim yani. Ee, öncelikle gerekli programlarımız Adobe Illustrator, e, renklendirmek için olan ise Photoshop programı yeterli. Yani iki program üzerinde çalışacağız. Ee, öncelikle Adobe Illustrator'ımızı, Illustrator'ımızı açıyoruz. Daha sonra dosya, yeni. E, buradan istediğiniz genişliğini falan kendinize ayarlayabilirsiniz. Ayarladım ben. Tamam dedim. E, daha sonra e, yazıya uygun bir font, font değil de boyutunu ayarlayacağız. Sağ taraftan e, burada fırçalar var. Fırçalara tıklıyoruz. Yeni diyoruz ve kalik-, kaligrafi fırçasını seçerek Ee, buradan ayarlayacağız şimdi. Buralar önemli. Ee, tabii siz bunu istediğiniz, istediğinize göre ayarlayabilirsiniz. Size kalmış. Ben yuvarlağı on beş olacak. Hadi yirmi yapalım, fark etmez. Ee, boyutu da on beş olsun, on yedi olsun, on dokuz olsun, fark etmez. Tamam. Ee, on beş olsun. Hazırladık. Şimdi bir deneyelim. Bakın gördüğünüz gibi boyutu gayet güzel bence. Ee, şimdi ise yani imzamızı oluşturacağız. Ee, ben buraya Grayz yazmak istiyorum. Şöyle, e, şöyle yapalım. Şöyle idare eder. Ee, denemelik zaten. Gördüğünüz gibi biraz da bunu böyle güzelleştirelim. İmzaya benzesin yani. Ee, şuralarına şöyle efektler yapabiliriz. Çizgiler. Şuralarına şöyle yuvarlaklar falan. Gördüğünüz gibi. Böyle falan filan. Böyle çeşitli şeyler ekleyebilirsiniz. Çizgiler olur. Çarpı olur. Şöyle çizgiler olur falan. Ee, yani genel olarak size kalmış. Sizin hayal gücünüze kalmış ne kadar düzenleyeceğiniz falan. Ee, artık kafanıza göre yaparsınız. Ee, gördüğünüz gibi böyle bitti bu şimdi. Bu kadar. Ee, buradan dosya diyoruz. Dışa aktar diyoruz. Buradan P N G seçiyoruz. Ee, imza olduğu için P N G seçmek zorundayız. Yani arkasının şeffaf olmasını istiyorsanız imza yazalım. Kaydedelim. Gördüğünüz gibi burada yüksek falan filan ayarlaması da tamam diyoruz. Sonra bu buraya bir dakika. Buraya kaydoldu şimdi.
Göstereyim. Gördüğünüz gibi böyle bir şey oldu. Bence güzel oldu. Bakın bu da benim işte kullandığım, gördüğünüz gibi böyle de yapabilirsiniz. Size kalmış. Kendi zevkinize göre. Şimdi ise bunu renklendirelim arkadaşlar. E, Photoshop'a bu imzamızı atalım. Daha sonra gördüğünüz gibi geldi. E, bunu biraz aslında büyütebiliriz. Şöyle. Daha alanın genişlemesi için, daha iyi durması için. Böyle kaydedelim. Tamam, gördüğünüz gibi. Ee, size stiller vardır. Eğer yoksa bile e, önce stillerin, yani buradan istediğiniz stili seçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi her çeşidi var bende. Ee, sizlere yani yoksa araştırarak rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Kolay zaten, hemen bir sürü çıkıyor. Ee, yok ise e, buradan şöyle bir seçim yapabilirsiniz. Bir dakika. Şuradan şöyle seçersiniz. E, C T R L'ye basıp kare işareti sıktığında şu beyaz alana tıklarsınız. Burayı seçer. Buradan deprek ekleyebilirsiniz. Mesela şunu ekleyebiliriz. Şöyle bakın, gördüğünüz gibi renkleniyor. Öyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle daha güzel şekillerde ekleyebiliriz. Buradan kaydedip farklı kaydedip şuradan şöyle yapıp gördüğünüz gibi böyle tamamlayabiliriz işlemlerimizi. Kaydolsun burada hemen. Evet, kaydolmadı. Tamam. Ee, gördüğünüz gibi işlemlerimizi böyle yaparak rahat bir şekilde, kolay ve rahat bir şekilde ve hoş bir şekilde de imzamızı oluşturabiliriz. Ee, bugün sizlere imza nasıl oluşturulur, signature nasıl oluşturulur bundan bahsettim ve nasıl yap- yapılacağını gösterdim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ee, bu arada oyun kanalı açtım. Eğer oyun kanalımı merak edenler varsa altta ve kardeş kanallarda ismi bulunur, linki bulunur. Ee, bir isterseniz göz atabilirsiniz, bakabilirsiniz. Neyse, burada videoyu bitirmek istiyorum. Umarım beğenmişsinizdir tekrardan. Ee, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ee, sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.